4 Nisan 2011 tarihinde kurulmuş olan Mühendislik Fakültesi ve 23 Haziran 2012 tarihinde kurulmuş olan Güzel Sanatlar, Tasarım ve Mimarlık Fakültesi, 29 Haziran 2020 tarihinde Mühendislik ve Mimarlık Fakültesi adı altında birleştirilmiştir. Fakültemiz, toplumun ihtiyaçları doğrultusunda doğaya ve çevreye duyarlı, teknolojik gelişmeleri izleyen ve uygulayan, temel bilimleri özümsemiş, problemleri tanımlayıp akılcı çözüm yolları bulabilen, temel ve uygulamalı mühendislik konularında ulusal ve uluslararası düzeyde araştırma yapan, ürettiği bilgiyi toplumsal faydaya dönüştürebilen, ulusal ve evrensel düzeyde donanıma sahip bilimsel erk ve düşüncede insan haklarına saygılı, hür düşünceli, etik değerlere bağlı, yaratıcı mühendisler ve tarihin derinliklerinden bilimin ve sanatın ufuklarına sloganıyla insan ve topluma önem veren, kültür ve sanat gibi medeniyet değerlerimizi anlayan, modern çağın gereklerini bilen, özgür düşünce ve eleştirel mantığa sahip, girişimci ve özgüveni yüksek mühendis ve mimarlar yetiştirmeyi amaçlamaktadır. Fakültemiz, zengin eğitim programları, eğitimi destekleyen Ar-Ge imkanları ve mezunlarına sunacağı fırsatlarla ulusal ve uluslararası alanda her zaman bir adım önde olmayı hedeflemektedir. Bilgisayar mühendisliği, elektrik elektronik mühendisliği, inşaat mühendisliği, makine mühendisliği, mimarlık ve peyzaj mimarlığı gibi zengin eğitim programlarının yer aldığı fakültemiz, eğitimi destekleyen Ar-Ge imkanları ve mezunlarına sunacağı fırsatlarla ulusal ve uluslararası alanda her zaman bir adım önde olmayı hedeflemektedir.